Herkese merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün X H T M L ve C S S dersimizin yirmi altıncı ayağı olan Relative Positioning, göreli konumlandırma komutunu ele alacağız. Dolayısıyla yapmamız gereken şey her H T M L dersinde, her H T M L ve C S S dersinde olduğu gibi internet sayfamızı yaratmak için editörümüzü açmak. Editörümüze H T M L head body taglerini yazdıktan sonra head tagleri arasında kalan kısma C S S style komutunu tanıtmak ve bunu da kapatmak olacaktır. Bunu yaptıktan sonra bizi temiz bir sayfanın karşıladığını göreceğiz. Şimdi hemen dersimin içeriğine hızlıca bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikli olarak hatırlayacağımız gibi bir önceki derste absolute konumlandırma komutunu öğrenmiştik. Şimdi ondan biraz daha farklı, aslında belki aynı gibi duran ama arada çok küçük farklılıkların olduğu başka bir komut hakkında konuşacağım. O da relative, yani göreli konumlandırma. Bunu yapmak için, daha doğrusu bunun etkisini anlamak için kullanılacak en güzel örnek şudur. Paragraf yaratalım birkaç tane isterseniz. Şimdi ilk paragrafımda bu benim ilk paragrafım ibaresini düşelim. Paragrafım ibaresini düşelim. Sonra bunu P ile kapatalım. Aynı satırı kopyalayalım birkaç defa. Aşağıya gelip beş tane paragraf yarattım. Hepsini yazalım. beşinci paragrafım, dördüncü paragrafım, üçüncü paragrafım ve ikinci paragrafım olarak bunları değiştiriyorum. Bunu save edip hemen sol tarafa gelip reload yaptığım zaman çıktısının böyle olduğunu görmekteyim. Şimdi isterseniz üçüncü paragrafın ya da dördüncü paragrafın gelelim başına bir tane div etiketi koyalım. Div tag'i koyduktan sonra en sonunda div kapama tagini koyuyorum. Save ediyorum. Etkisi olacak mı? Şu an görsel olarak hiçbir etkisinin olmadığını biliyorum. Ama C S S komutu yazarken ben burada div diye çağırdığım zaman, div yazıp parantez koyduğum zaman ve diyelim ki rengini değiştirmek istiyorum. Color yazdım, red yazdım. Noktalı virgül koyup hemen save ettikten sonra sol tarafı güncelleyince yazımın kırmızıya döndüğünü ama sadece dördüncü paragrafımın kırmızıya döndüğünü gördüm. Çünkü diğerleri P ile çağrılırken sadece bu div ile çağrılıyor. Ya da mesela buraya gelip P yazıp buraya color iki nokta üst üste blue yazsaydım çıktısı ne olacaktı? Parantezi de kapattıktan sonra save edip sol tarafı güncelleme çıktığım ne olacaktı? Hepsinin mavi olduğunu görüyorum. Tamam, şimdi öncelikli olarak bu kodu silelim. Tekrar save edelim ve etkimizi görelim. Gördüğünüz gibi etkisi bu şekilde oldu. Yani yaptığımızı geri almış olduk. Şimdi göstermek istediğim şey şu. Diyelim ki bu kırmızıyla yazılı olan paragrafın pozisyonunu değiştirmek istiyoruz. Yapmak için kullandığımız şey neydi? Buraya gelip direkt aşağıya geldikten sonra Öncelikli olarak position yazıyorduk. İki nokta üst üste koyduktan sonra normalde absolute yazıyorduk. İsterseniz önce absolute olan case'i, yani durumu görelim. Sonra da absolute yerine bu sefer relative koyup nasıl bir çıktısının olduğunu görelim. Absolute yazdıktan sonra direkt top deyip diyelim ki yüz piksel ve left deyip burada diyelim ki elli piksel dedikten sonra noktalı virgül koyup parantezimi kapattıktan sonra ne etkisi olmasını bekliyorum. İsterseniz çalıştırmadan önce düşünelim. Şimdi absolute'da verdiğimiz koordinatların, yani burada dediğimiz koordinatların tam o noktasında metin kutumuzun ya da kutucuğumuzun oluşmasını bekliyorduk. Dolayısıyla dediğim zaman yukarıdan yüz, soldan da elli piksel açıl dediğim zaman büyük ihtimalle şuralarda bir yere üçüncü paragrafım çıkacak. Hemen bunu denemek için save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman gördüğümüz gibi üstüne çıktı. Dolayısıyla beşinci paragrafta bu boşluğun hemen yukarısına kaymış oldu. Eğer gözünüz çok ayıramıyorsa bunu hemen şuraya bir tane border atalım. Division'a buraya gelelim. Tabi aşağıda yazabilirsiniz, fark etmez. Ben hani okunaklılık olsun diye koy yazıyorum. beş piksel diyorum. Mavi olsun bu sefer. Blue diyorum ve solid diyelim. Noktalı virgül koydum. Save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman aslında dediğim gibi paragrafımın buraya kaydığını görmüş bulunuyorum. Şimdi absolute buydu. Yani dediğim gibi yukarıdan yüz, soldan da elli piksel açılmasını sağlayan konumlandırma komutu absolute'tu. Şimdi absolute yerine bu sefer buraya relative ile değiştirelim. Relative yazdım. Save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman etkisinin böyle olduğunu görmekteyim. Şimdi ne, nasıl bir etkisi olduğunu isterseniz konuşalım. O da şu. Öncelikli olarak bu kodu absolute yazdığım zaman beşinci paragraf yukarı çıkıyor. Dolayısıyla dördüncü paragrafın sanki yokmuşçasına davranıyordu. Yani burada ona bir yer ayırmıyordu. Şu kısımda ona ayrı bir boşluk bırakmıyordu. Fakat şimdi bakıyorum onun yerine saygı gösteriyor. Yine onun yerini boş bırakıyor. Aynı zamanda göstermek istediğim ikinci şey de şu. Burada gördüğünüz gibi şu an mavi border bir önceki durumda olduğundan daha aşağıda. Yani bir önceki durumda şurada bir yere çıkarken şimdi daha da aşağıya çıkmış oldu. Dolayısıyla buradaki kritik nokta şu. Relative dediğiniz zaman normalde relative olmasaydı benim dördüncü paragrafım buradan başlayarak yazacaktı. Relative dediğiniz zaman başlaması normalde beklenen yer, yere kıyasla pozisyonlama yapıyor. Yani dediğim gibi normalde dördüncü paragrafın buradan başlamasını bekliyordum. Şimdi ondan yüz piksel aşağıda ve elli piksel sağ, sağ tarafta olmasını istiyorum. Dolayısıyla şu noktaya oranla yüz piksel aşağısı ve elli piksel sağ tarafa kaymasının sonucunda buraya gelmiş oldu. Yani relative, yani göreceli ya da göreli e, konumlandırmada normalde bu kodu, yani position komutunu kullanmasaydınız yazı nereye çıkması bekleniyorsa oraya referans alarak yazınızı kaydırıyor ya da konumlandırıyor. Şimdi Biraz karışık gelebilir ama siz de kendiniz böyle farklı senaryoları deneyerek relative ile absolute arasındaki bu ana farkı çok daha basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Dolayısıyla dersimi bitirmeden önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Çünkü dersimin sonuna geldim. Eğer videodan memnun kaldıysanız like butonuna basarak ve yeni eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.